Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu arada neden video çekmiyorduk derseniz arkadaşlar ben maalesef Eylül Gıda hesabını kaybettim. O yüzden video çekemedim. İlk videomuz artık yeni videomuz Among Us olacak. Ama burada da az kişi var. Bir impostor olsun. Birazcık zor olsa da. Neyse ya 3 kişilik olsun. 3. 3'ten 9'a girelim. Hadi bakalım, let's go. Bu arada ilk videomuz gibi olduğu için tabii yanımız boş kalır mı? Solumuzda Deniz Ada Çam kuzenim. Sağ tarafımda Öykü Naz Çam kuzenim. Ama şu an o bir yere gitti. Birazdan gelecek. Konuş bakalım Deniz Adacığım.
Ben Amber hesabı açtım da.
Aynen ben çıkarttım.
Evet.
Aga be claim it.
Yani teşekkürler Fıçkı için.
Bak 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 bak. Bir de abi demiyor ya. Bir de abi demiyor ya. Arkadaşlar bu videoya en az 5 like. En az 5 like. 5 like, 10 like, 15 like, 20 like, 30 like.
Merhaba.
İşte öyle öyle gidecek.
Elif. Elif, eğer bu videoyu izliyorsan aşağısına yorum at. Ama annen izin veriyorsa.
Ay tamam. Arkadaşlar ben oyuna para yatırdım bakın. Bu videoya doğru düzgün bir like gelsin arkadaşlar. Oyuna para yatırdım, şuna bak. 30 lira yatırdım oyuna ya. 30 liraya yatırdım ya. 30 liraya geri getirmem lazım ya.
40 liraya
Lütfen like atın ya.
getirmen için çok lazım bence.
Evet ama 5 gideceğiz. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 öyle öyle gitti.
Aa.
Evet şimdi 3 kişi kesmemiz lazım.
Ama bak buradaki herkes para yatırmış. Para yatırınca şey mi oluyor? Neydi, herkes mi parayı yatırmış oluyor?
Yok ben kendime geliştirdim diye para yatıranlar geliyor. Şu oyunda değil midir? Diğer oyundan çıkmıştı galiba. Arkadaşlar bu arada artık Among Us isminizi Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sorun yaşadık o kadar. Çok küçük bir sorun. Şurada mıdır? Bir dakika ben biliyorum.
Sonra sadece iki kişi, benim dışımda iki kişi. Bir kişi diye öldürürsek çek.
Şimdi ne oluyor burada?
Burada ilk öncelikle oy vereceğiz. Tamam mı? O oya mesela şu an 3 kişi kaldık ya. Bir kişiye ikimiz de diğer kişi mesela diyelim ki bu mesela birisi diğerine oy verecek. 3 kişiysek mesela o kişiye 2 kişi oy verirse adam gitti. Ama bizde şu an az zaten. Yani az kişi var. Evet, ben de şuna verdim. O da versin çabucak.
Sen imposter ne demek?
Imposter insanları böyle vurduğun şey.
Az önce öldürdün sen.
<laughs> Arkadaşlar sonunda beklediğimiz oldu ve ben maalesef oldum. Yani beni oy verdiler. Birazcık bu bayağı bir kötü oldu. Oldu, kötü oldu. Arkadaşlar siz şu an bu video izlemeden yaklaşık en az bir saat, en fazla 2 saat aralarla falan Nova'da canlı yayında olacağız.
Ice cream 5.
O yani belki yarın da çekebilirim ama belki çekersem büyük ihtimal yani bir 17-10 gibi çekerim belki. Bu arada bu Nova'da GT Racing yarış oyunu oynayacağım. Yarınkinde ya PUBG ya Minecraft. Bu arada PUBG falan oynarsak online arkadaşlarımızla oynayacağız kuzenimle. Minecraft da aynı şekilde. Yani olacak ama yani şey de olabilir belki. Adını unuttum ya. Galiba bu kadar. Neyse. Lan niye oyundan çıktın? Arkadaşlar kameramızı açacak mı? Arkadaşlar çok küçük bir sorun yaşadık maalesef. Çok küçük bir sorun yani. Sadece ben attı. Of, neden? Arkadaşlar bu videolu kameramızı açacağız. Kabul misiniz?
Tamam olur, kabul ederiz.
Ama bu videodan sonra eğer 5 like gelmezse bu videodan sonraki videoya, hatta 5 like gelene kadar hiçbir videoya kamera açılmayacak. Açıyoruz.
Ah, açıldı.
Ha, açıldı mı? Bir saniye.
Birazcık küçülteyim.
Ben de bakayım bir. Ben kendimi göremiyorum.
Çok büyüttüm.
Aa, çok daha da büyük.
Evet.
Ben gözükmüyorum hey. Beni izliyor musun Elif?
Niye?
Yok.
Arkadaşlar çok kötü bir haberim var.
Susun be.
Brawl Stars'ta ben bir yıldır oynamıyorum. Şu ana kadar en az 5000 kupa kasmıştım.
Yo, ben bir yıldır oynamıyorum.
Hatta daha fazla gerçi. Yani bir ayda ben zaten 1000 kupa kasıyorsam 12.000 kupa kasmıştım. Evet arkadaşlar, oynamadığım için ne güzel. Bir dakika ya. Evet.
Çok şey yapıyorsun.
Yani bir 24.000 kupa almıştım. 12.000 değil de 14.000 kupa kasmıştım çünkü yani.
Canım çok sıkıldı.
Çok girirsem yani anormal değil bence. O yüzden yani bence. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, izlediğiniz kişiler biliyorum. Ben siz Erzincan. Erzincanlılar 24 yazsın yoruma.
Çünkü 24.
Erzincan. Ve isterseniz Erzincan'ın nereden olduğunu da söyleyebilirsiniz. Biz Refahideniz.
Yorumları da açalım.
Tabii onlar. Bunlar çok önemli. Yani konuşmamı sağlıyor. Evet arkadaşlar, çok kötü bir haberim var. Girmiyor. Aa, bulduk. Arkadaşlar sakın demeyin adamların neden değişik isim olduğu için. Çünkü buna Among Us karar veriyor. Küfür falan yazıyorlar. Dedi. Çıkmaz inşallah birisi. Çünkü bir yarım saat yine beklemem birisinin gelmesine. Başladı yok. Ya zaten krimit olacağım da o kesin de. Acaba kaçıncı oyunda olacağım? Ben biliyorum. Çünkü hani ilk oyundan ne bileyim. Oy, benden fazla oyunlar. Kardeşim bunlar galiba benden birazcık fazla para yatırmışlar. 50 lira falan. Arkadaşlar benim kombinim böyle. Robot giymişim. Üstüme şapka takmışım. Yanımda da robot. Robot. Bence orada adam öldürüyorlar. No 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 no. Ve bu bit mi çağırdı acaba, yok.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Öykü gitti aramızda. Ne kadar üzüldüm. Evet. Şimdi. Evet. Arkadaşlar en iyisi sizi çok bekletmeyeyim. Bu oylama bitince hemen geliyorum. Arkadaşlar oylama bitti ve çağıran. Arkadaşlar bak. Adamdan emin olsanız bile kesinlikle siz raport vermeyin. Yoksa arkadaşlar direkt size oy veriyorlar. Bak herkes ona vermiş. Yani oyuncuların yerleri taşmış. Öykü yanımıza geri geldi.
Hı hı.
Yuppi! Ha? Yanımda adam var ve kesinlikle. Ve yanımda duyuyor beni Afrika sandı. Arkadaşlar kaçma vakti. Bye bye. Arkadaşlar bu oyundan sonra bitiriyoruz ve Nolovi'daki canlı yayınımıza geçeceğiz. Yarın dışı olacak. Bu ilk videomuz, bir de yerim çok az yok. Ama çekeceğim yani yarın da. Yarınki en az bir 14 dakika olur. Olabilir. Bye bye. Bye. Sen de bay bay. Bye. Bu mavi niye beni takip ediyor? Evet arkadaşlar pembeye bay bay diyebiliriz. Ben de vereyim de sonra niye bu vermedi, belki bu impostor falan, bu impostor değilse bu impostor falan demesinler. Ama bunların birkaç tanesi oy verdikten sonra yapayım. Neden? Çünkü bu sefer de ilk ben verdim diye şüphelenirler. Yani çok değişik bunlar.
Hı hı, çok değişik.
Yarım yıl sonra. Arkadaşlar bence biz yine sizi çok bekletmeyelim. Hemen geliyoruz. Oylama bitince. Arkadaşlar bence çıkalım çünkü bir 10 dakika, 10,5 dakika. Hatta normalde 15-20 dakika sürdü. Biz bazı bölümlerini kestik. Arkadaşlar diğer, yani yarın veya birazdan çıkacağımız, belki bundan sonra yine çekeriz Nolovay bitince. Ama onu yarın değil öbürsü gün yayınlarız. Ama yani bir dahaki videomuz en az 15 dakika olacak. Yani birazcık uzun sürecek. 15 dakika ile 45 dakika arası. Ama 45 dakikada falan bence yapmayabilirim. Çünkü bizim yani bir saat falanla yakın video çektik. Sadece 5 görüntüleme abi, 5 uzun diye. Yani geliyorum. Arkadaşlar her neyse zaten siz anladınız.
Utku bir şey göstereceğim. Bakabilir misin?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese el sallasın. Gel Öykü.
Ben geliyorum. Elif izle.
<laughs> Bay bay.
Gel. Kendi salla tekrardan Öykü. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu sevimli kedi nefes alamayınca.